Börek de çok güzel olmuş. Kuru domatesleri zeytinyağında beklettin değil mi?
Tabii yağına bir dal da biberiye koyuyorum. Börek tepsisini onunla yağlıyorum. Daha bir lezzetli oluyor.
Vallahi sen de az becerikli değilsin. Şu yaşımdan sonra sayende bir ıspanaklı börek tarifi daha öğrenmiş oldum.
Rica ederim. Bence asıl ustalık çiğ börekte. Sen de bana onu öğreteceksin.
Tamam, öğretirim. Hem onu yapan bunu da yapar. Pek marifetlisin maşallah.
Aman. Mis gibi kokuyor. Kızlar börek mi yaptınız?
Küçük gelin yaptı, ben de izledim. Pek marifetli maşallah.
Öyle söyleme Kezban ya. Mirza yaptığım böreği beğenmişti de bahsi geçmişken bir tepsi yapıverelim dedik.
Ellerine sağlık. Annenle kız kardeşinle konuştun mu, iyiler mi?
Konuştum konuştum. Çok selamları var. Hatta birazdan hazırlanıp onların yanına gideceğim.
Git tabii. Selam söyle. E, bir de geçmiş olsun dediğimizi söyle. Hı? Bu arada gitmeden evvel mutlaka Mirza'ya ben gidiyorum diye söyle. Tamam mı yavrum?
Tamam, söylerim.
Kezban. Evladım iki dilim yiyelim mi? Hadi yiyelim.
Leyla, çalışıyorum. Çok önemliyse sonra konuşalım mı?
Ben şey diyecektim. Annem parayı almış da teşekkür etmek için.
Leyla tamam. Daha kaç kere teşekkür edeceksin? Gerçekten çok işim var.
Peki o zaman kolay gelsin. Ben anneme gidiyorum, sen gelmeden dönmüş olurum.
Peki tamam.
Hayırdır Leyla'cığım? Bir yere mi gidiyorsun?
Annemlere gidiyorum.
Ya git git. Siz şimdi alışveriş de yaparsınız.
Yani işleri vardır tabii ama bir şey lazımsa gelirken ben alayım.
Yok yok. Sen git canım. Oh. Benim kocam gece gündüz çalışsın, abisinin nazını çeksin, bunlar da parayı yesin.
Ah, çıkıyor musun evladım?
Evet, Mirza'ya haber verdim, merak etmeyin.
Aferin sana. Şoföre söyleyeyim seni götürüp gelsin.
Gerek yok, çok sağ olun. Ben şuradan bir otobüse biner giderim hemen.
Allah Allah, ne fark eder? Şoför bu evin maaşlı adamı. Kezban!
Buyur hanımım.
Gel evladım. Sana zahmet, gidip Ahmet Bey'e bir söyle, Leyla'yı bıraksın gelsin.
Hemen hanımım.
Çok sağ olun. Gerçekten. Ben her şeyi berbat ediyorum ama siz bana hep iyi davranıyorsunuz.
Hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Aa, söyleme böyle şeyler. İş meseleleri başka meseleler. Sen kendini üzmeyeceksin, anladın mı? İş adamlarının kafasında kırk tane tilki dolaşıyor. Neden yapıyorlar, nasıl yapıyorlar anlayamıyorsun. Mirza her şeyi halleder. Yeter ki sizin aranız iyi olsun evladım. Tamam mı? Kendini suçlu hissetme.
O yüzden senin kader dediğin şey anlamsızdı. Saçma sapan bir tesadüften ibaretti. Sen neye inanmak istiyorsan inan. Karışmam. Ama şunu bil ki senin kader dediğin şeyde ben inanmam. Seninle babaannem evlenmemi istediği için evlendim. O yüzden neleri sevdiğimi, hangi yemeği sevdiğimi umursama. Çünkü ben umursamıyorum. Seninle evlendim diye seni sevmek zorunda değilim.
Leyla. Leyla. Aa. Bana bak. Başka bir şey olmuş. Bir haller var sende. Ne oldu?
Babaanne,
Ha evladım.
Mirza da beni sevecek mi?
Sevecek tabii. Ama sabır. Biraz sabır. Gözü de açılacak. Kalbi de yumuşayacak. Görürsün bak. Seni senden daha fazla sevecek. Babaannem söylemişti dersin. Ama sabır. Ha?
Gerekirse ben bir ömür beklerim. Yeter ki beni sevsin.
Merak etme, her şey senin o güzel gönlün gibi olacak. Gel, gel.